Burası Denizli hayvan pazarı. İnsanların mağduriyeti. İnsanlar hayvan pazarının içindeyken kapı kilitlenmiş. Kim, herkes kapının üstünden geçiyor. Millet hayvanları kapıların üstünden atıyor.
Önce sen geç, çocuklar sonra
Şu an yaşlı bir amcamız atlıyor. Bakın işte. Küçük çocuklar bile. Şu yaşlı teyzemiz nasıl atlayacak acaba?
Ben dedim.
Bütün kapılar şu an kapalı.
Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya bak.
Ali. Hadi gidelim hadi. Abi bir dakika nasıl geçeceğim ben bana? Bir dakika ya. Nasıl bir dakika? Ben bana nasıl geçeceğim? Bir dakika değil. Bir de bir de. Saat bire kadar diyor. Saat bire kadar. Yanlış anlamayın canım. Saat bire kadar.
Herhangi bir uyarı bile yok. Bu saate kadar kalacaklarına falan herhangi bir uyarı da yok. İnsanların mağduriyetine bakın.
Aşağılarını da bire kadar. Bire kadar. Nasıl bire kadar? Bire kadar açık olacakmış, bir de geri kapatacak. Saçmalık mı olur? Açalım o zaman herkesi.
Bence de boşaltsın.